Merhabalar, ben Veli. Gebze Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisans yapıyorum. Bilgisayarlı görme işlemede geri bildirim etkisinin değerlendirilmesi dokümanını inceledim. Özet olarak, mikro işlemcilerin gücü arttıkça ve algoritmalar daha etkili hale geldikçe, bilgisayarlı görme ve örüntü tanıma, akıllı telefon ve tablet uygulamaları tarafından daha fazla kullanılmaktadır. Açık bir tasarım, teknik uzman olmayı gerektirmeden sistemlerin anlaşılır olmasını sağlar. Bulgular, görsel geri bildirimin bir sistemin işleyişine ilişkin tutarlı ve doğru anlayış geliştirme becerilerinde önemli bir rol oynadığını göstermektedir. Bilgisayarla görme ve örüntü tanıma, insan-bilgisayar etkileşimi için yeni fırsatlar getirirken, etkileşim tasarımcıları için de yeni zorluklar ortaya çıkarmaktadır. Bu zorluklar, kullanıcıların bu sistemlerin girdi gereksinimlerini algılayabilmeleri için anlamlı geri bildirimlerin en iyi nasıl iletileceğini ve böylece onlarla en iyi nasıl etkileşime girebileceğidir. Bu makale, bilgisayar görüşünü örüntü tanımanın bir uygulaması olarak inceler. Akıllı kamera uygulamaları genellikle kullanıcı etkileşimini basitleştirmek için tasarlanmıştır. Bununla birlikte teknik sınırlamalar, örneğin sınırlı eğitim veri setleri, çevresel zorunluluklar, aydınlatma koşulları ve gölgeler gibi, görüntü kompozisyonu, örneğin gürültülü arka planlar veya kamera odaklama sorunları gibi, gerçekçi olmayan kullanıcı deneyimini olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle akıllı kamera uygulamaları, kullanıcılarını sistem davranışlarını anlamada desteklemelidir. Böylece kullanıcılar düşük performans ve arızaları uzmanlık gerektirmeden aşabilirler. Amazon uygulamasının resme göre arama özelliği ve Samsung'un kamera tabanlı bir arama aracı olan Bixby, geri bildirim olarak bir algoritma tarafından tanımlanan ilgili özelliklere karşılık gelen anahtar noktaları gösterir. Bu tür görselleştirmeler yazılım geliştiricileri için bir hata ayıklama aracı olarak popüler olsa da bugüne kadar son kullanıcı etkileşimi etkileri hakkında çok az şey bilinmektedir. Kullanılabilirliği geliştiriyor mu? Kullanıcıların hatalar ile etkileşmelerine yardımcı oluyorlar mı? Veya kullanıcıları yanıltabilirler mi?
Bu tür hataların kontrol edilebilir ve örüntü tarama için tekrarlanabilir olması gerekir. Ancak nedenleri katılımcıların incelenmesi için açık olmamalıdır. Dahası, deneysel görevlilerin katılımcıları motive etmesi, açık bir amaç ve tartışma noktaları sağlamak için ilgi çekici ve eğlenceli olması gerekir. Uygulamada örüntü tanıma. Pek çok tüketici uygulamasında görülen önemli nokta işaretleyici geri bildirimi, büyük olasılıkla bir akıllı kamera uygulamasının gerçek bir parçası olan bir kilit noktası eşleştirme algoritmasından türetilir. Nesne algılama, hareket tanıma ve hareket izleme. Burada resimde de görüyoruz. Şapkanın etrafındaki noktalar, Echo Dot'un üzerindeki belirleyici noktalar şeklinde. İlgili çalışma. Sistem anlaşılırlığının önemi, insan bilgisayar etkileşimi ve psikoloji felsefelerinden büyük ilgi gördü. Bu alandaki ilk çalışmaların çoğu zihinsel modellerin teorik yapısı üzerine odaklanmıştır. Bir kullanıcı için zihinsel modelin doğruluğu, bir sistemle etkin bir şekilde etkileşim kurma kapasitesini önemli ölçüde etkileyebileceğini ve uyumlu zihinsel modellere sunulan kullanıcıların görevleri daha etkin bir şekilde gerçekleştirdiklerini göstermektedir. Hatalı zihinsel modeller, karışıklığa, yanlış anlamalara, memnuniyetsizliğe ve hatalı etkileşimlere neden olabilir. Görüntü tanıma veya makine öğrenimi teknolojilerini kullanan sistemler dikkate alındığında, bir sistemin zekasının veya yeteneklerinin fazla tahmin edilmesinin kullanıcı etkileşimini olumsuz etkilediği gösterilmiştir. Bu, kullanıcıların aşırıya kaçmasına ve sistem arızalarına karşı daha az uyanık olmasına neden olabilir. Ayrıca, kullanıcı güvenini etkileyebilecek gerçekçi olmayan beklentilerle sonuçlanabilir. Kullanıcı anlayışı, terminolojinin basit anlaşılmasından, karmaşık bilinçaltı önyargılarına kadar birçok faktörden etkilenebilir. Zemin temizleme robotları üzerine yeni bir araştırma, kullanıcıların bir temizlik robotunun performansını hareket halindeyken gördükleri zaman nasıl daha iyi olarak değerlendirdiklerini açıklamaktadır. Kullanıcıları temel süreçler hakkında bilgilendirme ihtiyacını destekleyen kanıtlar dikkat çekicidir. Bununla birlikte, bunun akıllı sistemler tartışılırken elde edilebileceği araçlar önemsizdir ve bu sistemlerin doğal karmaşıklığı potansiyel olarak etkileşim tasarımını engeller.
Akıllı sistem kullanıcılarını bilgilendirme. Karar vermek için makine öğrenimi algoritmalarını kullanan araştırmacılar, yalnızca sistemin amaçlanan eylemlerini bildiren sesli mesajların sürücü güvenliği üzerinde çok az etkisi olduğunu, bu eylemlerin neden gerekli olduğunu ileten mesajların olumlu bir etkisi olduğunu buldular. Bu yazıda mevcut geri bildirim görselleştirmelerinin kullanıcı anlayışını bilgilendirmede ne kadar etkili olduğunu inceleyerek bu sistemler için etkili görsel geri bildirim tasarlamanın sonuçlarını tartışıyoruz. Patern eşleme sistemleri ile etkileşim. Crayons ve iPatch gibi yazılım platformları kullanıcıları bilgisayar görme ve kalıp eşleştirme teknolojilerinin karmaşıklıklarından yalıtmak için özel olarak geliştirilmiştir. Kullanıcılara hızlı deneme yanılmayı kolaylaştıran arayüzler sağlayarak sınıflandırma problemlerine en etkili çözümlerin bulunabileceğini teoriler. Bununla birlikte örüntü tanıma teknolojileri gittikçe karmaşıklaştıkça başarılı uygulamanın ancak süreçlerin iç işleyişinin daha derin bir anlayışla başarılabileceğini öne sürmüştür. Crayons ve iPatch'in aksine DjVu programcıları hata ayıklamaya yardımcı olmak amacıyla kullanıcıları bilgisayar görme teknolojilerine maruz bırakmak için geliştirilmiştir. Sistem işlemenin çeşitli aşamalarından geçen görüntülerin denetlenmesine izin verir. Ve etkileşimli bir zaman çizelgesi arayüzü, kullanıcıların veri akışını geçici olarak kaydetmesini ve inceleyebilmesini sağlar. Küçük bir kullanıcı çalışması yapılmasına rağmen odak noktası kullanıcı deneyimlerinden ziyade sistem işlevselliğidir. Yaptığımız iş özellikle kullanıcıları örüntü eşleştirme süreçlerine maruz bırakmanın etkisini değerlendirmek için tasarlanmış bir laboratuvar çalışması yaparak bunu temel alınır. Temeldeki veri işlemeyi göstermek, makine öğrenimi alanında araştırılmış bir fikirdir. Çalışma tasarımı. Aşağıdaki koşullarla bir animasyon oluşturma. 1. Arka plan sahnesini karakter başlangıç konumunda olacak şekilde ayarlayın. 2. Sahneyi ve karakteri kapsayan bir görüntü yakalayın. 3. Karakteri yeniden konumlandırın. 4. Başka bir kare yakalayın. 5. Yakalanan kareleri animasyon olarak ön izleyin. Kabul edilmezse 3 ile 5 arasındaki adımları tekrarlayın. Koşullar, yaygın görsel geri bildirim tekniklerinin kullanıcı anlayışı üzerinde bir etkisi olup olmadığını değerlendirmek için seçildi. Burada adımları görüyoruz. Herhangi bir feedback olmadan A. B. Anahtar noktalar göstererek. C. Eşleşen anahtar noktalar göstererek. D. Split screen, parçalı ekran. E. Animasyon ön izlemesi.
Tartışma. Geri beslemenin türetildiği işleme aşaması kullanıcı anlayışını etkiler mi? Sonuçlarımız geliştirme hattının sonraki aşamalarından eşleştirme, anahtar noktaları ve bölünmüş ekran elde edilen geri bildirimlerin kullanıcıların anlayışını bilgilendirmede daha etkili olduğunu göstermektedir. Buna karşılık anahtar noktalar koşulundaki katılımcılar hiç geri bildirim almayan katılımcılardan daha kötü bir performans gösterdi. Kilit nokta işareti geri bildirimi profesyonel kullanıcılar için anlaşılır mı? Mülakat yanıtları kullanıcıların geri bildirimi bir ara aşamanın ilerleme bildirimi yerine bir sonuç olarak yorumlama eğiliminde olduklarını göstermektedir. Kilit nokta işaretlerinin kullanıcı anlayışını bilgilendirmek için kullanabileceğini öngörüyoruz. Kilit nokta işaretleri yanlış anlaşılırsa yanıltabilir mi? Kilit nokta belirteçleri gelecekteki istikrar süreçlerinin başarısının iyi bir göstergesi olsa da, katılımcılar genel olarak çıktılarını temsil ettiklerini anlamışlar. Bu yanlış anlama kullanıcıların belirteçleri etkileşimlerini engelleyecek şekilde kullanmalarına neden olabilir. Kilit nokta işaretleri kullanılabilirliği arttırabilir ve kullanıcıların etkileşimine yardımcı olabilir mi? Bilgisayar görme süreçleri için hem girdilerde hem de ara aşamalarda görsel geri bildirim vermek mantıklıdır. Ancak çalışmalarımıza katılanlar zaman zaman geri bildirimin dikkat dağıtıcı veya rahatsız edici olduğunu bildirmişlerdir. Sonuçlar. Bu makalede akıllı kamera uygulamalarında görsel geri bildirimin rolünü inceleyen gruplar arası bir laboratuvar çalışması rapor edilmiştir. Stop motion animasyonlarının oluşturulmasına odaklanan yeni bir deneysel tasarımdan yararlanan 40 katılımcı 4 farklı geri bildirim düzeyine maruz kaldı. Bulgular, nicel ve nitel yöntemlerin bir kombinasyonu ile kullanıcı beklentileri ile gerçekte geri bildirimle temsil edilen bilgiler arasında bir kopukluk olduğunu göstermektedir. İlk aşamalarda nokta işaretleyici geri bildirimlerine maruz kalan katılımcılar onu yanlış anlama eğilimi gösterdiler ve genel olarak hiç geri bildirim almayan katılımcılardan daha kötü performans gösterdiler. Bunun tersine işlemenin sonraki aşamalarından türetilen önemli nokta işaretleyici geri bildirim alan katılımcılar sistemin çalışmasını daha iyi anlamışlardır. Geri bildirimlerin alındığı işleme aşamasında kullanıcıların bir sistemin işleyişine ilişkin tutarlı ve doğru anlayış geliştirme becerilerinde önemli bir rol oynadığı sonucuna vardı. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur.